Herkese merhabalar. Türkiye'nin en şık, gözde, kaliteli toptan kadın giyim firması Kazee'den. Bugün de sizler için yapabileceğiniz daha sade şıklıktaki kombinlerle, modellerle karşınızda olacağız. Hemen arkadaşlarımdan başlamak istiyorum. Birbirinden güzel iki tane modelimizi arkadaşlarımız üzerine giydi. İlk kombinimizi gösterelim. İlk kombinimiz biraz daha gold renklerini siz de bütün bir şekilde kullanabileceğiniz hırkamızla beraber yana doğru çizgi detaylı, düğme detaylı ve aynı zamanda Kazee pantolonumuzla birlikte bu şekilde kombin yapabilirsiniz. Zaten yine detaylıca renklerini sizler için gösteriyor olacağız. Teşekkür ederim. Arkadaşımız sizler için renklerini de göstersin. Pek çok renk seçeneğimiz var. Siyah beyaz olarak tercih edebileceğiniz, fuşya siyah olarak tercih edebileceğiniz, lacivert beyaz, bej siyah ve son olarak da siyah beyaz şeklinde arkadaşımızın üzerindeki siyahı bej renginde tercih edebilirsiniz. Pek çok tercih edebileceğiniz renk seçenekleriyle birlikte yine iki bin yirmi dört iki bin yirmi beş sonbahar kış sezonu için en moda modeller, çizgili ürünlerimizin modası hiçbir zaman geçmiyor, sizler de biliyorsunuz ki. Teşekkür ederim Nura. Şimdi hemen diğer modellerimizden devam edelim. Göstermek istediğim modellerimizden bir tanesi de anne grubu olan kazaklarımızdan V yaka, iki renk geçişli olan modelimizin de diğer bir rengini arkadaşımız kendi üzerinde göstermek istiyor sizler için. Şöyle güzel iki tane renk seçeneğimiz mevcut. Beyaz, siyah ve siyah beyaz şeklinde tercih edebileceğiniz, her iki omuz bölgesinde taş detaylarını ve cep bölgesindeki taş detaylarını görebilirsiniz. Oldukça yine şık bir ürün. Yine aynı şekilde Kazee'nin sade pantolonlarıyla birlikte de dilerseniz kombin yaparak kullanabilirsiniz. Teşekkür ederim. Kadın giyim üzerine çeşitliliğimiz oldukça fazla. Hem spor şık hem taşlı nakışlı tül detaylı modellerimizi tercih edebilirsiniz. Bugün de biraz daha kim daha çok sade modeller tercih etmek isterse o müşterilerimize hitaben böyle bir sade grup oluşturduk. Şimdi yine çizgili modelimizi Nur arkadaşımızın üzerine sizlere gösterdik zaten ama alternatifinde ben kendi üzerimde giydim. Hemen ikisinin arasındaki farkı sizler için göstermek istiyorum. İkisi aynı şekilde düğme detaylı, yine çizgi detaylı. Sadece benim üzerimdekine şöyle güzel bir bileğinde pencere detayı da söz konusu ve beden olarak small, medium, large. Yine arkası da aynı şekilde yana doğru çizgi detaylı. Bu modelimizin de renk seçeneklerine bakalım. İkisinde de düğme detaylarımız mevcut. Renk seçeneklerimiz mevcut. Bej siyah, kırmızı lacivert. Tam tersi dilerseniz şu şekilde siyaha bej veya beje siyah olarak tercih edebilirsiniz aynı zamanda. Yine diğer ürünümüzün de birlikte şöyle bir yan yana tutalım. Renk seçeneklerimiz bu şekilde iki modelimiz için. Dilerseniz hırka değil de ben Bluz olarak bu çizgili modellerden tercih etmek istiyorum diyen müşterilerimiz için aynı modelimizin bluzu da bulunuyor. Hemen yine çok popüler olan renklerimizden biri fuşya laciverti gösterelim. Bu ürünümüzün bomba detayı arka bölgesinde. Hem düğme detaylarını görüyorsunuz. Şöyle küçük bir yırtmaç detayımız da var. Bel bölgeleri ve bilek bölgeleri lastikli olduğu için beden olarak small, medium, large da olsa daha büyük bedenlere uygun gelecektir. Renk seçeneklerine göz atalım hemen. Şöyle. Tabii ki olmazsa olmaz siyah beyaz rengimiz arkasında gösterelim. Lacivert beyaz olarak tercih edebileceğiniz iki koyu renk seçeneğimiz. Beyaz lacivert olarak ve son renk seçeneğimiz ise siyah bej şeklinde. Arkadaşımız üzerindeki fuşya laciverti dilerseniz tercih edebilirsiniz. Hırkalarını veya trikolarını tercih edebilirsiniz. Şimdi kayık yaka hırkalarımızın yanı sıra sonbahar kışın her zaman ceket içleri kombinleyebileceğiniz güzeller güzeli bir ürünle daha karşınızdayız. Yine arkadaşımız sizler için giydi. Şöyle sağ omuz bölgesinde aksesuar detaylarını görüyorsunuz. Yaka olarak dik yaka ama gayet rahat bir şekilde kullanabilirsiniz. Çünkü yakası esnektir, sizi rahatsız etmez. Yine bilek bölgesi, bel bölgesi ve yakalı detaylı. Arkadaşımız hemen sizler için renk seçeneklerini göstersin. Ben de sizlere aynı zamanda toptan çalışma politikamız hakkında bilgilendireyim. Farklı farklı modellerden minimum on seri gibi bir sipariş kotamız bulunuyor. Paketlerimiz bir renk üç beden veya bir renk dört beden olarak. Renkleri ve bedenleri karıştıramıyorsunuz. Totalde otuz ila kırk adete tekabül ediyor. Ürünlerimizi Kazee Official Telegram sayfamızdan, w w w nokta kazee official nokta com slash toptan internet sitemizden, Kazee Official YouTube kanalımızdan, Instagram sayfamızdan, TikTok kanalımızdan detaylıca inceleyebilirsiniz. Bu modelimizin renk seçenekleri bu şekilde, birbirinden güzel ürünlerimiz var. Bir de diğer detayını da gösterelim Nura. Bu şekilde sade şık modellerimizden dilerseniz sizler de tercih edebilirsiniz. Hemen bir diğer modelimize geçelim. Arkadaşımız sizler için hemen bir rengini sergilesin. Biraz daha tunik olarak tercih etmek isteyen müşterilerimizin rahatlıkla tercih edebileceği bir ürün. Kol bölgesinde örgü detayları bulunuyor. Boy olarak uzun, yaka olarak kayık yaka, arkası ve önü düz sade. Sadece kol bölgesi detaylı ve yine renk seçeneklerimiz mevcut. Beden ağırlıkları standart veya small medium large bu grubumuzda. Sizler toptan kadın giyim üzerine detaylıca bilgi almak için bizlerden sıfır beş yüz kırk altı beş yüz on yedi sıfır dört on bir numarasından toptan olarak bilgi alabilirsiniz. Yerimiz İstanbul Fatih Laleli'de. Açık adresimiz Mimar Kemalettin Mahallesi, Şair Haşmet Sokak No dört şeklinde iki mağazamız mevcut. <clears throat> Yalnızca ve yalnızca toptan olarak satışlarımızı gerçekleştiriyoruz. Bu şekilde spor şık ürünler tercih etmek isteyen müşterilerimizin tercih edebileceği modellerimiz. Teşekkür ederim. Hemen renklerini bir kere daha ben sizlere göstereyim. Şöyle renk seçeneklerimizle birlikte. Sizler için YouTube'da her gün farklı bir grubumuzun videolarını çekiyoruz. O yüzden sizler de YouTube kanalımıza abone olarak hem önceki hem de daha sonrasında sizler için tanıtacağımız modeli detaylıca inceleyebilirsiniz. Çeşitliliğimiz oldukça fazla. Bir tane de kabartma detaylı olan bir model göstermek istiyorum. Arkadaşımız üzerindeki bu güzel yeşil rengine de bakabilirsiniz.
Renk seçeneklerimiz yine mevcut. Birbirinden güzel renklerimiz. Yan bölgesinde küçük bir yırtmaç detayımız da bulunuyor. Renk seçeneklerimizle birlikte tercih edebileceğiniz birbirinden güzel renklerimiz bulunuyor. Açıklı koyulu tercih edebileceğiniz renk seçeneklerimiz var. Beden aralığı olarak small, medium, large. En şık moda gözle tercih edilen kaliteli marka Kazee olarak bugünkü sade şıklıktaki modellerimizin tanıtımlarını sağlıyoruz sizler için renk seçenekleriyle birlikte. Evet. Şimdi yine alternatif olarak bir model daha göstereceğim. Benzer bir ürün olarak arkadaşımızın üzerinde olan bir model. Bu şekilde kabartma detayı vardı bu ürünümüzde. Renk seçenekleriyle birlikte renklerimiz. Bir diğer modelimize geçelim. <clears throat> Bu sefer bütün ön bölgesinde değil, daha çok yaka bölgesinde bu kabartma detayları ve ürünümüzün kol bölgesinde yoğun bir şekilde yer alıyor. Sizler de yeni sezonda eğer parakende almak istiyorsanız, eğer butikçi müşterilerimizden parakende olarak sipariş verebilirsiniz. Biz Türkiye'nin en gözde butikleriyle çalışıyoruz toptan olarak. Pek çok şehirde ürünlerimizi tercih edebilirsiniz. Ankara, Manisa, Elazığ, Malatya, aklınıza gelebilecek tüm şehirlere toptan olarak ürünlerimizi gönderiyoruz. Evet, yine Azerbaycan, İran, <clears throat> Arap ülkeleri, Afrika ülkeleri, dünyanın dört bir yanıyla da kargolar aracılığıyla çalışmaktayız. Toptan olarak ilgilenen müşterilerimiz yine bizimle toptan için iletişime geçebilirler. Teşekkür ederim. Yine Kazee ürünlerinden tek almak isterseniz de Kazee Outlet Instagram sayfamızdan alabilirsiniz. Biz YouTube kanalımızda ve Instagram sayfamızda toptan olarak ürün tanıtımları gerçekleştiriyoruz. Şimdi çizgili grubumuz için sizlere iki tane hırka gösterdik. Bir tane kayık yaka arkası düğmeli bir ürün gösterdik. Şimdi bunlar için yine sonbahar kışta uyumlu sergileyebileceğimiz bir de boğazlı modelimiz var. Yana doğru çizgi detaylı, bilek bölgelerinde yine aksesuar detaylarımızın mevcut olduğu, bel bölgesi, bilek bölgesi ve yakası lastikli, rahatlıkla kullanabileceğiniz ve her şeyle rahatlıkla kombinleyebileceğiniz ürünlerimiz. Yine renk seçeneklerimiz bulunuyor. Beden aralığı olarak ise small, medium, large. sıfır beş yüz kırk altı beş yüz on yedi sıfır dört on bir WhatsApp sipariş hattımız toptan olarak. Mağazamıza gelerek alışveriş de yapabilirsiniz. Mimar Kemalettin Mahallesi Şairleşme Sokak No dört şeklinde. Bu ürünlerimizin yanı sıra eşofman takımlarımız, klasik ikili takımlarımız, etekli takımlarımız, pantolon grubumuz, gömlek modellerimiz, basic grubumuz, taşlı nakışlı modellerimiz, dik yaka, kayık yaka ve V yaka olarak kadın giyim üzerine pek çok çeşitliliğimiz var. O yüzden bizi yine sayfalarımızdan takip etmeyi unutmayın. Instagram sayfamızda aktif bir şekilde, Telegram sayfamızda aktif bir şekilde sizler için ürün çekimleri gerçekleştiriyoruz. Ve yine tesettür grubumuza uyabilecek, boy olarak da uzun, yine rahatlıkla her şeyle kombinleyebileceğiniz ve tercih edebileceğiniz kol bölgesi ve ön bölgesi kabartma detaylı ve lastik detaylı olan bir diğer modelimiz. Yine renk seçenekleriyle birlikte small, medium, large olup kalıp olarak geniştir.
Yine renk seçeneklerimiz de bulunuyor. Zaten eğer bir rengimiz varsa, ürünlerimizde eğer bir detay varsa gösterilebilecek, mutlaka sizler için videolarda tanıtımlarımızı yaparken o şekilde gerçekleştiriyoruz. Sizler de rahatlıkla videolarımızı inceleyerek ürünlerimiz hakkında daha detaylıca bilgi sahibi olabilirsiniz ve gönül rahatlığıyla online olarak sipariş verebilirsiniz. Online siparişleri WhatsApp üzerinden almaktayız. Renk seçeneklerimiz de bu şekilde. Şimdi bir de ceket içerisi kombinleyebileceğiniz kısa kol bir model göstermek istiyorum. Hemen önce arkadaşımızın üzerine gösterelim. Hırkalarımızla yine kombinleyebilirsiniz. İçerisine giyerek rahatlıkla kombin yapabilirsiniz. Bilek bölgesi, kol bölgesi lastik detaylı yaka olarak kayık yaka, sade düz, basic, Amerikan olarak geçen modellerimizden. Arkasında da ufak bir şöyle detayımız bulunuyor. Üç düğme olarak diğer modellerimizin yakasındaydı. Bu ürünümüzün de arka bölgesinde detayımız. Ve yine renk seçeneklerimiz mevcut. Şöyle birbirinden güzel açıklı koyulu renk seçeneklerimiz. Şöyle renkler. Aklınıza gelebilecek pek çok renk, pek çok model, pek çok desen. Hı hı. Bir arada. Kısa kol, uzun kol, hırka. Yine örgü detaylı olarak tercih edebilecekleriniz, aksesuarlı olarak tercih edebilecekleriniz. Hırkamızda bile iki çeşitliliğimiz var. Şöyle bilek bölgesi detaylı ve düz sade olarak tercih edebileceğiniz ve bluz olarak taşlı tercih edebileceğiniz modellerimiz de var. Yeni gelen grubumuz için yeni koleksiyonumuz. Hemen bir diğer modelimizi de yine arkadaşımızın üzerine gösterelim. Şöyle arkası düz sade. Yine detayı ön bölgesinde pencere detaylarımız var. Esnek kumaş olarak da yani gayet rahatlıkla tercih edebilirsiniz. Bilek bölgeleri lastikli, bel bölgeleri lastikli ve yanında şöyle küçük bir yırtmaç detayımız bulunuyor. Yine boy olarak uzun olduğu, kalçayı kapattığı için de sizler de tercih edebilirsiniz. Bu şekilde eğer ufak dokunuşlu ürünler tercih etmek istiyorsanız. Yine renk seçeneklerimiz mevcut. Birbirinden güzel renklerimiz. Olmazsa olmaz siyah, ekru, gri, kırmızı ve son rengimiz ise nefti olarak. Teşekkürler. Bir diğer modelimizin tek renk seçeneği mevcut. Onu da arkadaşımızın üzerinde sizler için göstermek istiyorum. Yine çok güzel beğenilen modellerimizden bir tanesi. V yaka olarak tercih edebileceğiniz kol bölgesinde hem pencere detaylarını hem örgü detaylarını hem iki renk geçişini görüyorsunuz. Bej ve siyah olarak. Aynı detay diğer kol bölgesinde de bulunuyor. Sadece V yaka ve bu renk seçeneğimiz bulunuyor ürünümüz için. Arkası düz sade olarak bilek bölgesi ve bel bölgesi lastik ve yine kalçayı kapatan bir ürün. Aynı zamanda arkadaşımızın altındaki de Kazee pantolonumuzdur. Yani alt grup olarak da tercih edebilirsiniz.
Pantolon gruplarımızdan. Onlar da detaylıca gösterelim. Bel bölgeleri lastikli, yüksek bel. Bazı modellerimizde bu şekilde aksesuar detaylarımız var. Bu modelimizin tamamen düz sadesi veya yanlarında taş detayları olan grubumuz da var. O yüzden sizler de yine tüm ürünlerimizi kategori kategori olarak w w w nokta kazee official nokta com slash tr toptan internet sitemizde kategorilerimizde triko yazarak trikolarımızı, pantolon yazarak pantolon grubumuzu inceleyebilirsiniz. Teşekkürler. Yine seni de alalım, Leyla'yı da alalım. İkiniz beraber gelin. Şöyle bir göz atalım tekrardan modellerimize. üç model yan yana dizilelim. Bir hırka, bir bluz ve yine pencere detaylı farklı bir model olarak. Bu şekilde hırkalarımızı tanıttık sizler için, birbirinden güzel ürünlerimizi renk seçenekleriyle birlikte kadın giyim üzerine. Leyla'nın üzerindeki gibi şöyle öne gel birazcık Leyla. Yaka detaylı olan modellerimizden birinin daha tanıtımlarını gerçekleştirdik. Renk seçenekleri birlikte. Bu arada sizler için çekimlerini yaparken de renkleriyle birlikte yapıyoruz. Ve yine Nur arkadaşımızın üzerindeki modeli de renk seçenekleri birlikte görebilirsiniz. Teşekkür ederim arkadaşlar. Ben tekrar bilgilendirmelerimizin üzerinden geçeyim. Telegram sayfamızda ürünlerimizin yüzde yirmi indirimli fiyatlarıyla birlikte inceleyebilirsiniz. Kazee Official Telegram sayfamız. Telegram sayfamızda yine kategori kategori olarak inceleyebilirsiniz. Hem kumaş içeriklerini hem renk seçeneklerini hem fiyatlarını görebilirsiniz. İnternet sitemize üye olduğunuzdan sonra üç farklı para birimiyle dolar, euro ve Türk lirası üzerinden fiyatlandırmamızı inceleyebilirsiniz. Ve pek çok farklı dilde de sitemizi kullanabilirsiniz. Manken arkadaşlarımız üzerinde de modelleri inceleyebilirsiniz. Renk seçenekleriyle birlikte YouTube kanalımıza abone olarak merak ettiklerinizi yorumlar bölümüne sorarsanız eğer İnternet ekibi arkadaşlarımız yetkili kişilere iletecektir ve bizler de sizlerle iletişime geçerek yardımcı olacağız. Sizler de eğer toptan kadın giyim üzerine ilgileniyorsanız çekimlerimizi inceledikten sonra sıfır beş yüz kırk altı beş yüz on yedi sıfır dört on bir numarasıyla bizlerle iletişime geçmeyi unutmayın. Bugün de sizler için daha sade ürünler tercih etmek isteyen müşterilerimiz için şöyle bir yeni koleksiyonumuzun tanıtımlarını sağladık. İlerleyen günlerde yine farklı grubumuzun tanıtımlarını yapmaya devam ediyor olacağız. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Takipte kalın diyoruz. Görüşmek üzere.